Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ASMR çekiyoruz. Bir şey diyeceğim. ASMR, ben bu sabunun ismini, yani köpüklü sabunun ismini ASMR sabunu koydum. Bugün sizlerle birlikte kuyruksuzluğu yıkayacağım. Bakın kuyruksuz burada. Bunun içinde bu küvet var. Bu benim aslında dişim fırçası yapacağım ama ben bunu sabun yaptım. Şimdi minişimizi bunun içine atıyoruz. <laughs> Şimdi sabunumuzu koyacağız. Eski olmuyor. Arkadaşlar bu niye çalışmıyor? Bak. Olmuyor. Hadi. Arkadaşlar olmuyor. Allah. Özür dilerim arkadaşlar. Birazcık korktum. Elim yağlıymış. Bastıramıyormuşum arkadaşlar. O yüzden elim yağlı ya, o yüzden. Yemek yağısı mı, normal yağ mı? Şöyle. Şunu kulağınıza koyun. Birazcık içine su. Ya yer sabun oldu ya. Evet arkadaşlar. Bu sesi her zaman duymuşsunuzdur. Ben bunu dilimle yapıyorum. Yani şunun sesinizi bir kulağınıza koyun. Ben kulağıma koyamadığım için yapmıyorum.
Evet, kuyruksuz çok güzel hissediyordur bence. Bok gibiymiş. Bir dakika. Bok gibi hissediyorum amına koyayım. Küfür etmen lütfen. Küfür edemem, duramıyor çünkü ben de. Arkadaşlar elimin haline bakın. Çok kötü. Şimdi artık en temizleme tarafına artık gelelim. Beni artık temizle demek istiyor. İçkimiz hazır. Ya. Arkadaşlar birisi geliyor sanki, tak tak tak, içime korku bas. Hatta evden geliyor. İçeriden. Tak tak tak. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ben kurulayıp hemen çıkalım bence. Evet. Kurulayıp çıkalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Korku içinde bir video oldu galiba. Evet. Gidip içeri bakacağım. Bu da. Çıksam bir. Bir dakika, minişimi bırakayım şuraya. Şuraya bıraktım. Bakayım. Dur şöyle ses gelmez. Tak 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 tak. Yokmuş bir şey. Yok bir şey.